Sevgili öğrenciler, hepinize merhabalar. Yeni bir konuyla yine birlikteyiz. Bugün size rüzgarı anlatacağız. Rüzgar nedir arkadaşlar? Rüzgar bölgeler arasında sıcaklık ve basınç farkından dolayı, bakın bölgeler arasında sıcaklık ve basınç farkından dolayı yatay yönde oluşan hava hareketidir. Yatay yönde. Nasıl hocam? Şöyle anlatalım size. Yüksek basınç alanı diyelim. Bir de alçak basınç alanı diyelim. Yüksek basınç alanı arkadaşlar, alçak basınç alanı çizdikten sonra rüzgarın yatay yönde şu şekilde yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket eden bir yatay bir hava hareketi olduğunu söyleyebiliriz. Neden rüzgar oluşuyor? Sıcaklık farkından dolayı. Soğuk olan bölgemiz, bir de sıcak olan bölgemiz var. Yüksek basınç alanı soğuk, alçak basınç alanı sıcak. Demek ki rüzgar soğuktan sıcağa doğru yatay yönde hareket ediyor. Aynı zamanda dedik ki burası yüksek basınç, burası alçak basınç. Yani basınç çok, basınç az. Basınç çok olan yerden basıncın az olan yere doğru hareket ediyor. Gördüğünüz gibi yatay bir hava hareketi. Biz buna ne diyoruz? Rüzgar diyoruz arkadaşlar. Şurada da belirtmişiz. Ne diyoruz? Rüzgar her zaman yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket eder. Doğru. Yüksek basınç alanı soğuk, alçak basınç alanı sıcak. Aşağıda yazdık zaten burada. Devam edelim. Rüzgarlar hız ve hareket etkilerine göre farklı olarak adlandırılabilir. Evet, yani rüzgar çeşidi, basınç farkı arttıkça oradaki rüzgarın şiddeti de hızı da ne olur? Artar arkadaşlar. Onlara da değineceğiz. Rüzgarın yönünü, hızını, büyüklüğünü ölçmek için anemometre kullanılır arkadaşlar. Rüzgarın etkisini ölçmek için de Beaufort ölçeği kullanıldığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar bir de şu şekilde bakalım. Yani kitaplarda falan geçmiyor. Yüksek basınç alanı bazen şekil olarak bu rüzgar hareketi olarak bu şekilde grafik olarak şekil olarak soruyorlar. Yani şaşırmamanız açısından bazen bu şekilde de gösteriliyorlar. Yani yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket ediyor rüzgar. Hangisi yüksek basınç alanı, hangisi alçak basınç alanı doğru olduğunu bulabilmek için şöyle bir yorum yapacağız arkadaşlar. Bakın yüksek basınç alanı merkezden çevreye doğru gidiyor. Çünkü rüzgar nereden başlıyor arkadaşlar? Yüksek basınç, yani basıncın yüksek olduğu yerden başlıyor. Merkezden başlıyor dışarıya doğru.
Alçak basınç alanına doğru da zaten rüzgar geldiği için çevreden merkeze doğru olduğunu söyleyebiliriz. Bir daha söyleyelim. Rüzgarın hareketi arkadaşlar merkezden çevreye doğruysa, bakın merkezden çevreye doğru, dışarıya doğru olursa biz bunun yüksek basınç alanı olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Çevreden merkeze doğruysa, bakın merkeze çevreden dışarıdan geliyor alçak hava basıncına. Çevreden merkeze doğruysa da biz buraya alçak basınç alanı. Bu şekli niye gösterdim? Bazen sorularda bunlar karşınıza çıkabilir. Şaşırmayalım diye. Dışarıdan içeriye doğru giriyorsa alçak basınç alanı, içeriden dışarıya doğru çıkıyorsa yüksek basınç alanı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar yüksek basınç alanı ile alçak basınç alanını bu şekil üzerinde ikisini karşılaştıralım, değerlendirelim. Bakın yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay hareketimiz neydi? Rüzgardı arkadaşlar. Rüzgar. Önce bir yüksek basınç alanına bakalım. Bakın yüksek basınç alanında havanın soğuk olduğunu söylemiştik. Alçak basınç alanına havanın sıcak olduğunu söylemiştik. Bakın alçak basınç alanında hava ne oluyor arkadaşlar? Sıcak olduğu için yükseliyor. Yoğunluk az. Burada havanın yoğunluğu az. Şuraya yazalım. Hava yoğunluğu az. Hava sıcak olduğu için arkadaşlar burada bize yükseltici bir hava hareketi var. Yükseltici, yükselici bir hava hareketi var. Bakın yükseliciyle bu yüksek basınç alanını şey yapmayın, karıştırmayın. Burada hava yükseliyor. Hava yükselince orada nem bulut oranı fazla oluyor. Burayı bir değerlendirelim. Sonra yüksek basınca geçeceğiz. Alçak basınç alanı sıcak mı? Sıcak. Alçak basınç alanı yüksek basınca göre daha sıcaktır. Havanın yoğunluğu nasıl burada? Hafif, az. Yoğunluk az olduğu için yukarıya doğru hareket ediyor. Bakalım havanın sıcaklığı nasıl? Yüksek. Yoğunluğu nasıl? Az. Doğru. Isınan hava tanecikleri birbirinden uzaklaşacak ve havanın yoğunluğu azalacağından yükselici bir hava hareketi var. Onu da söyledik arkadaşlar. Isınan hava yükselip bulutları oluşturacağından havamız nasıl olacak burada? Burada hava kapalı. Karıştırmayalım. Hava kapalı. Burada hava kapalı yani bulutlu anlamında. Nem ve su buharı oranı fazla arkadaşlar. Burada nem oluşuyor, bulut oluşuyor. Su buharı, nem zaten orada onun oluştuğunu söyleyebiliriz. Az önce söyledik, alçak basınç alanı nasıldı? Çevreden merkeze doğru hareket ediyordu. Şu şekilde ne yapmıştık? Göstermiştik. Onu da söyleyelim. Gelelim yüksek basınç alanına. Yüksek basınç alanının soğuk olduğunu söylemiştik. Yüksek basınç alanı burada yoğunluk fazla arkadaşlar. Havanın yoğunluğu fazla. Havanın yoğunluğu fazla. Hava yoğun olduğu için, ağır olduğu için de nereye doğru? Aşağı doğru hareket edecek. Yani alçalıcı hava hareketi Olacağını söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar hava açık, güneşli, güneşli, hava açık. Bunu unutmayalım, karıştırmayalım. Yani işte hocam burası soğuk, buradan nem fazla olur, yağış fazla olur. Yanlış. Burası hava güneşli arkadaşlar, hava açık arkadaşlar. Nem oranı düşük. Arkadaşlar yağış oranı düşük, bulut oluşma ihtimali düşük. Neye göre düşük? Alçak basınç alanına göre. Hemen okuyalım. Havanın sıcaklığı düşük. Evet. Yoğunluk fazla. Doğru. Yoğunluk fazla olduğu için de alçalıcı hava hareketi gözlenmişti. Soğuyan havanın hareketi birbirine yaklaşır, tanecikler birbirine yaklaşacağı için arkadaşlar havanın yoğunluğu artar ve alçalıcı hava hareketi yapar dedik. Hava nasıldı? Güneşli yani açık. Alçak hava basıncında nasıldı? Hava kapalıydı. Bulut oluşma ihtimali düşük. Nem oranı düşük. Peki nasıl bir rüzgar nasıl esiyordu burada? Merkezden dışarıya doğru estiğini ne yapmıştık? Söylemiştik. Yüksek basınç alanında. Bu şekilde kıyaslıyoruz arkadaşlar. Bunları bildiğimiz sürece bunlarla ilgili soru kaçırmayız. Bunu kesinlikle ve kesinlikle burada çizilen olayı kesinlikle kendiniz de arkadaşlar çizmeye çalışın, anlamaya çalışın. Kendiniz yazıp çizmediğiniz sürece bu konuyla ilgili soru kaçırırsanız size söyleyeyim. Kendiniz bir alıştırma yapın arkadaşlar. Arkadaşlar hemen az önce dedim ya kendiniz çizin. Bakın bir etkinliğimiz var, hemen bakalım. Rüzgarın yönüne bakar mısınız arkadaşlar? Bakın rüzgarın yönü gördüğünüz gibi A'dan B'ye doğru. Demek ki A'mız yüksek basınç alanı, B'miz alçak basınç alanı. Nereden anlayabiliriz? Bir buradan anlayabiliriz. Bir de dikkat ederseniz hava ne olmuş? Yükselmiş. Yükselici bir hava hareketi var. Demek ki burada hava sıcak yani alçak basınç alanı. Burada da hava A bölgesinde de havanın soğuk olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Hocam neler bununla ilgili neler bilmemiz gerekiyor? İşte neler bilmemiz gerekiyor? A'nın yüksek basınç altında olduğunu söyledik mi? Söyledik. B'nin alçak basınç altında olduğunu söyledik mi? Evet. A'nın soğuk, B'nin sıcak olduğunu söyledik mi? Evet. Birbirlerine göre. A bölgesinde hava açık. A bölgesinde hava kapalı değil. Güneşli ve açık. Soğuk olan yerde onu söylemiştik. Yağış oranı düşük. Nem oranı düşük. Bulut oluşma ihtimali düşük. B bölgesinde ise hava yükselici. Hava sıcak olduğu için yükselici. Havanın yoğunluğu az olduğu için arkadaşlar burada nem oluşma, bulut oluşma ihtimali yüksek. Yağış oluşma ihtimali yüksek. Kesinlikle yağış görünür diyemezsiniz. İhtimal yüksek ve burada hava bulutlu ve yağış Bulunma ihtimali yüksek dedik. Bunu unutmayalım. B bölgesinde hava bulutludur. Yağış olma ihtimali yüksektir. Bunu söyleyebiliriz. Hemen meltemlere bakalım. Bir de deniz meltemi ve kara meltemi var. Deniz meltemi derken ne demek istiyoruz? Kara meltemi derken ne demek istiyoruz? Şimdi gündüz baktığımız zaman arkadaşlar gündüz karanın daha sıcak olduğunu görebiliyoruz. Mesela şey olarak söylüyorum. Kum mu daha sıcak gündüz yoksa deniz mi? Tabii ki kum daha sıcak. İşte gündüz baktığımız zaman arkadaşlar o kumun, karanın olduğu yer, kumun olduğu yere biz alçak basınç alanı, denizin olduğu yere de yüksek basınç alanı. Yani gündüz arkadaşlar nereden nereye doğru rüzgar eser? Soğuktan sıcağa, yani deniz daha soğuk. Biz denizin çok soğuk olduğunu söylemiyoruz. Karaya göre soğuk. İşte gündüz nereden nereye doğru eser? Gündüz denizden karaya doğru rüzgarın estiğini söyleyebiliriz. İşte biz buna ne diyoruz? Gündüz meltemi, yani deniz meltemi diyoruz. Bir de gece bakalım ne oluyor? Gece ne oluyor? Gece bakalım. Bakın gece gündüz şöyle bir şey var. Deniz yavaş yavaş ısınıyor ama soğuktu gündüz. Ama ısındıktan sonra hani öz ısı ile ilgili söyleyeceğim. İleride göreceksiniz öz ısıyı. Öz ısı büyük olduğu için deniz geç ısınır ama geç soğur. Geç ısınır. Gündüz ısınmaya başlıyor, akşam tam ısınıyor ve gece de geç soğuyor. Bunun için gündüz kum, yani gece kum daha soğuk. Yani kuma bastığımız zaman daha soğuk. Denize girdiğimizde sıcak olduğunu görebilirsiniz. Deniz sıcak, gece kumumuz yani karamız da soğuk. O zaman soğuk olana yüksek basınç alanı, sıcak alana da alçak basınç alanı diyebiliriz. Peki gece nasıl esiyor o zaman? Gece karadan denize doğru estiği için de biz buna kara meltemi diyoruz arkadaşlar. Bu ikisi şu şekilde nitelendirebilir. Gündüz yaşanan şeyler gece tam tersi olur. Yani gündüz esen rüzgar gece tam tersi olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Tam tersi esiyor arkadaşlar.